Son günlerde ülkemizin farklı bölgelerinde çıkan orman yangınları hem doğamızı hem de insan sağlığını tehdit etmeye devam ediyor. Alevlerle birlikte yükselen dumanlar sadece ağaçları değil, nefes alan her canlının yaşamını zorluyor. Yangınla mücadelede yalnızca itfaiye ve orman ekipleri değil, sağlık alanında da bizler UMKE olarak sahadayız. Yangın bölgesine en kısa sürede ulaşarak görevli personelin ve etkilenen vatandaşlarımızın sağlık ihtiyaçlarını karşılamak için hazır bekliyoruz. Aşırı dumana maruz kalanlar, yüksek sıcaklıktan etkilenenler, yanan alanlardan tahliye edilen vatandaşlarımız, hepsi için zamanla yarışıyoruz. İlk yardım, acil müdahale, gerektiğinde hastane sevkleri, hepsi bir zincirin parçası. Yangın bölgelerinde bulunan vatandaşlarımızın dikkatine, dumanla temasınızı azaltın, ıslak bezle ağız burun koruyun ve yetkililerin yönlendirmelerine harfiyen uyun. Panik yapmadan güvenli tahliye yollarını takip edin. UMKE olarak yalnızca sağlık değil, moral desteği de sunuyoruz. Çünkü biz yangınla mücadelede yalnızca görevli değil, aynı zamanda bu toprağın birer evladıyız. Bu zorlu günlerde doğamızı birlikte koruyacağız. El ele, omuz omuza. UMKE olarak ihtiyaç duyulan her yerde, her koşulda görev başındayız.